Kurt, pusuya düştüğü ovayı asla unutmaz.
Düşman sana vuracağı yeri biliyorsa dostumuzla dost olmuş demektir.
Şimdi o it Mudurnu Kalesi'nde savunma hattı kuracak. Ya biz ne edeceğiz Osman Bey?
Kazadan ve akından asla geri dönmeyeceğiz.
Türklerin sesini duyuyorsunuz değil mi? Ama bilmiyorlar ki zafer bizim olacak.
Ben zafer için ellerimle buldum, poenayı öldürdüm.
Ne?
Alaaddin yetişin!
Halime!
Sedye getirin! Merhameti öldürdüm, sevgiyi öldürdüm.
Sen bizim sevincimizi tam eyle ya Rabbi. Sen bana ve orduma güç kudret ver. Sen bizleri muzaffer kıl ya Rabbi.